İki kardeş olan Hasan ve Kahraman ailesiyle birlikte bir çiftlik evinde yaşarlar. Bu çiftlikte atlar da bulunmaktadır. Her çocuk gibi onların da atlara olan ilgisi büyüktür. Çiftlikte atların bakımını, yemeğini ve temizliğini çiftliğin seyisi olan Dadaruhu ile birisi yapar. Çocuklar her gün Dadaruh'un atları kaşağılamasını ve atlara bakım yapmasını izlerler. Bir gün Kahraman atlardan birini kimse yokken kaşağılamak ister. Ama her gün Dadaruh'un kaşağı yaptığı kaşağı ortada yoktur. Arar bulamaz. Etrafa iyice baktıktan sonra Dadaruh'a hediye gelen çok sevdiği hiç kullanılmamış kaşağıyı bulur. Heyecanlı bir şekilde bulduğu kaşağıyla yapmaya başlar. Ancak kaşağı çok yeni olduğu için atların canını yakar. Atlar huysuzlanır. Bunu engellemek için kaşağı duvara sürter. Böylece kaşağının uçları bozulur. Bu durum Kahramanı çok sinirlendirir. Sinirinden kaşağı fırlatır, yere çarpılan kaşağı kırılır. Kaşığının kırıldığını görünce kaçar. Sabah babası kırılmış kaşığı görünce kimin yaptığını sorar. Kahraman da suçu kardeşi olan Hasan'a atar. Hasan bir daha ahıra girmeme cezası alır. İtiraf atan Kahraman böylece ceza almadan kurtulacağını düşünür. Bu olayın üzerinden bir yıl sonra Hasan çok hastalanır ve ölür. Kahramanın yaşadığı üzüntü ona büyük bir ders olur.